Nefis Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle hamsi buğulama tarifimi paylaşacağım. Öncelikle 3 adet soğanı, 2 adet limonu ve 1 adet domatesi halka halka doğruyoruz. Uygun bir borcama önce domatesler, sonra soğanlar ve 1 kilogram hamsiyi kat kat diziyoruz. Üzerlerine 1 çay kaşığı tuz, yarım çay bardağı zeytinyağı ve yarım su bardağı suyu döküyoruz. Son olarak limonları diziyoruz ve önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında 30 dakika pişiriyoruz. Buğulamamız servise hazır. En yeni tariflerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.